Entered your channel.
Şimdi
User in your channel timed out. User joined your channel.
ee, Salgur.
Selamünaleyküm.
Ee, aleykümselam.
Aleykümselam.
Salgur şimdi başta söyleyeyim, beni banlarsan anneni öldürürüm senin, tamam mı? Ben burada-
Küfre gerek yok. Bir saniye. Beni dinlesin bir.
User entered your channel.
Salgur biraz sonra vereceğimiz banka hesabına bu gece içinde veyahut da belli bir zaman verebiliriz. yüz T L para yatmazsa sunucunuz ve T S üç adresiniz sürekli saldırı altında kalacaktır.
User joined your channel.
Aynen, yoksa ananız ölür.
Biraz sonra vereceğim I B A N numarasına veyahut da banka hesabına yüz lira para yatıracaksınız. Onun dışında sürekli
Merhaba, kayıt eder misiniz?
Hackerlar tarafından saldırıya uğrayacaksınız. İşinize geliyorsa, gelmiyorsa ilk saldırıyı yapalım isterseniz. Uygun görür müsün? Sen bizi banlarsan e, yüz yirmi pingin var.
Saldır.
Bu ping bin iki bin olur ha.
Ali kaydet I P.
Yok yok yok, Elliot, Elliot vurma aslanım, sakin ol, dur dur. Salgur.
User left your channel.
Biraz sonra gıdıklanırsın.
Şu D S Konyalı'yı buraya çek bakayım.
Gözlerinden yaş akar. Salgur.
Çok.
Vereceğimiz hesaba yüz bin dolar para.
Bak, D S Konyalı'yı buraya çekmezsen öldürürüm seni.
yüz bin değil, yüz T L. Salgur. Parayı veriyor musun, vermiyor musun?
Sana bu-
Amına koydum içeceği.
User joined your channel.
İsmail İsmail.
Ananı avradını siker, vallahi saldırırım sana.
Oyun içinden bana iki em atmazsan üç sülaleni öldürürüm.
User disconnected from your channel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam İsmail.
Aleykümselam.
Evet bir saniye sessiz olun. Herkes Hacker Team.
Aynasız babanı Berk
Hacker Team. Sal, sakin, sakin, sakin ama sakin, sakin ama. Salgur. Sorumuza cevap veriyor musun, yoksa ilk saldırıyı yapalım mı?
Beyler, bekleyin.
User joined your channel. User entered your channel.
Bir bekleyin, bir bekleyin.
Tamam. Ben diyorum bizi banlarsan beni veyahut da arkadaşlarımı
Kayıt için gelmiştim. Alo.
Alo, kayıt edecek misiniz?
Banlarsan-
Alo.
Kayıt için gelmiştim.
Baş rehber.
Maymun.
Ne oluyor anlamadım ben şimdi.
Kayıt için
Ya trolleme bir trolleme trolleme Pixon.
İsmail, sen sus İsmail. Sen git bok.
Tamam.
Hakan Pixon trollemeyin abi. Adamlardan yüz lira para alacağız.
Anlaşıldı. Atmayacak mı?
İsmail sus diyorum.
Salgur. Senle kim konuştu birader?
Buyurun.
Ben konuştum değil mi?
Evet.
Beyler maymun yapmadı maymun.
Şimdi soruma tekrardan cevap ver. Biz ne için bekleyelim?
Channel switched. Channel switched.
Bakın, eee, şöyle bir şey söyleyeyim.
Channel switched. Channel switched.
Eee, ben burada bir rehberim.
Sound muted. User joined your channel.
Ben size hiçbir şekilde bu, bu, bu konuda yardımcı olamam.
Tamam sen öldün koçum. Sen öldün artık. Sen yoksun oğlum.
Tamam, öldür, gel.
Seni unutacaklar seni.
Tamam, gel öldür. Gel öldür o zaman.
Dur dur dur. Ver ver ver. Sakin. Susun lan. Benden başka kimse konuşmasın. Anlat.
User joined your channel.
Selamun aleyküm.
Sen kimsin lan bok, seni de öldürürüm.
Aleykümselam. Ver.
Evine gelir öldürürüm seni.
Ben senin amına koyarım. Şimdi başkalarının yanında kendi aramızda tartışmak istemiyoruz.
Bıçaklarım seni oğlum. Bok.
Bir sus. Salgur dinliyorum seni.
Ee, diyorum ki ben burada bir rehberim.
User joined your channel.
Evet.
Ben size hiçbir şekilde ee,
Geldi geldi o emniyet amiri geldi bak.
Heh.
User joined your channel.
Çek, konuş konuş Ayşem konuş.
Şey merhaba, biz kayıt olmaya gelmiştik de.
Kayıt, ol- kayıt olmaya gelmediler, para istemeye geldiler buraya. yüz dolar.
Oyun içi yüz dolar istedik de biz. Oyun içi yüz T L verdik yoksa öyle şey rol için.
Şimdi herkes beni dinlesin olur.
Amına koyayım, admin tipine bak oğlum, admin çok yakışıklı çıktı lan.
Özellikle sen beni dinle. Eğer banka hesabım beş yüz lira gelmezse size saldırırım, ölürsünüz.
İhsan, e, İhsan.
İnternet kablolarınızı koparırım.
Özelini aç, odayı mutele.
Didos mu açacaksın?
Hayır, öldüreceğim. Adresinizi alıp öldürmeye geleceğim.
User disconnected.
Ben kayıt için geldim arkadaşlar.
Ben açık adres vereyim kardeşim sana. Niye o kadar adres aradın ki?
Ben şu an adresleri alıyorum zaten.
Beyler ben kayıt için geldim.
Al al.
Hayırdır? Şöyle.
Beyler.
Ben şu an adresleri alıyorum arkadaşlar.
Ya tamam konuşalım mı?
Siz sakin olun.
Ben rehbere dedim ki, Salgur'a dedim ki bak benim dinle.
Al Sertan.
Buraya ben geliyorum konuşmaya.
İhsan mutele bir amına koyayım.
Ben üçüncü bölüğü yollayayım, öldürüp geleceğim ben. Temiz iş. Güzel. Bak şimdi İsmail sen niye geldin? İsmail çıkar mısın oradan?
Şimdi Salgur.
Onu sen karar veremezsin ben.
İ- İsmail çık lan buradan.
Özel- Konuşacaksan e, kimle konuşmak istiyorsan onu alacaksın.
Ha, tamam İsmail, özür dilerim İsmail. Avukat mısınız acaba?
Kardeşim boş yapma.
Avatarınız real mi?
Bir saniye ya. Ya ben kaydolmaya geldim ya.
Eşkır Ayşe, bak bana özelden adam ol diyerek e, hitap et.
User was moved out of your channel.
Nereye böyle bir anda dedi? Ben özelden yazmadım kardeşim. Ben yazdım ki pokeledim bunu. Dedim ki birader dedim. Soruma cevap istiyorum dedim.
İhsan abi çok güzel çıkmışsın.
İhsan ben geldim bu adama ne dediğimi bir ondan dinle. Salgur ne dedim İhsan'a söyle bakalım de.
Oo, gerçekten reelse yakışıklı adamsın. Bana para at ver.
User joined your channel.
Abi çok
Şimdi e, teker teker konuşursanız daha iyi.
Merhaba Olcay abi, biz kayıt olmaya geldik.
Tamam mı?
Olcay abi hoş geldin.
Tamam, biz kayıt olmaya geldik.
Kayıt için mi geldiniz?
Olcay abi hoş geldin.
Arkadaşlar
kayıt
Olcay abi hoş geldin.
teker teker Steam profillerinizi gönderebilir misiniz?
Olcay abi hoş geldin.
Abi hoş geldin.
Ben adresleri alıyorum abi.
Tamam ben
Tamam Serkan sen hallet.
Teker teker böyle gönderir misin? Herkesin kendisinden istiyorum.
Barış.
Özel atacağım size arkadaşlar. Bekleyin.
İhsan abi bana özelden bir yazar mısın?
Şarkı tuttursana, şarkı
User joined your channel.
Aynen aynen bir şarkı. Dinlediniz mi daha önce bizim kendi yapmış olduğumuz şarkıyı beyler?
Söyleyeyim mi arkadaşlar?
İhsan abi özelden yazar mısın?
Olcay abi.
Barış, diğer bir kere.
Serkan hemen söyle sana zahmet aslanım da.
Olcay.
Bakışların bana biraz cesaret versin.
Yazsana oğlum.
Arkadaşlar herkese özelden mesaj attım.
Korkuyormuş bana
Tamam.
Stream'e kalmıyor.
aşktan söz etmeye.
Sertan müsaade eder misin?
Serkan sakin tamam.
Toprak olur, taş olurum.
Sertan müsaade eder misin? Teker teker bekliyorum.
Yoluna yol, taş olurum.
Abi bak, e,
Ee, bakın ben atıyorum.
From the server. User in your channel.
Arkadaşımın beni kaldırın lütfen.
Beni niye banladı lan bu? Ben bir şey yapmadım.
Ya siktir git.
<laughs> Ben
Oğlum gelin lan gelin, çok fena bir şey var.
Eğer
Anadolu'daydık da
Bay G araya Mars ile telefon şakaları.
Ee, Mücahit abi sen oralarda iyisin ha.
Çocuğu. Dur bakayım.
Göre dikkat et küfür ederler.
T S ile G G.
Boş ver gitme çok.
Sesler sekmeye başladı.